Ne?
Kanka. Kanka böyle bir hile olamaz. Yiğit yarra yedik.
O neydi abi?
Okun abi çekirge gibi eğilerek havada kesti amına koyayım. Bildiğin bunny hopla.
Abi de revolver.
<laughs> Rapor görüş hilesi nişan diğer orospu çocuğu ya. Güpe yerine hile açmış.
Ben görmedim. Ben görmedim.
İnsan kısmaya çalışır kanka. Tamam hile var, yerimizi biliyorlar agalar. Aimbotu da var.
Ben göremedim abi ya. Nerede abi? Nasıl hile ya?
Olsun olsun. Sen şu sarıdan kork kanka.
Nerede abi hile ya? Hani?
Bu kanka hile.
Gördün mü abi?
Ama ne oluyor ya? Biz ne yaptık ya?
Kanka adam zaten koşarak geziyor. PP Bizon'la hilenin amına koyarız bence. Zaten biliyorlar beyler, haberiniz olsun.
Tamam. YouTube'a atayım ya.
At at hile sile bizi sikti.
Hocam bu neydi şimdi?
Anamın amının suyuyla kaynat.
<laughs>
Tanersiz. Ben raconu kestim.
You are.
Acınası bir insansın kanka. Toplumdan korunman gerekiyor yazdım. Bak beyler bak 3 kişiyiz, 2 tane de Denyo var.
Doğru.
Bak hepimiz PP Bizon alalım. Hiç AWP'nin duvardan geçmeyeceği yerlerde pusacağız. En ufak sesle çıkıp sol tıkla 3 kişi aynı anda tarayacağız. Nasıl plan?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ben seni takip ediyorum.
Hocam Okun abiden gidiyorum ben. Okun abi. Oraya gitme gitme.
Tamam.
Sıçarız sıçarız Okun abi gel. Bak şurada bir yerlerde dursak çok iyi olur bence. Gelin hocam.
Onu kanka.
Onunu sikeyim. Kanka vakit geldi, iniyorum.
İndim.
Oh.
Merhabalar.
Yiyebilir ama kardeş.
Ya bu nasıl bir operasyon amına koyayım?
Baba yok ya. Toy çıktı baba, toy.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Ya bu adam da hileye pusuyor ya.
Değil mi ya? Bu da ayrı bir gerizekalı.
Allah'ım yarabbim.
Abi YouTube'da bizi izleyen arkadaşlar. Yani ben ne diyeyim hocam? Hani CS'de hile yoktu? Alın size boru gibi hile. Hatta kol gibi.
Kanka bizon al, gözünü seveyim.
Ama doğru bize olmuyor. Gerçi hiçbir silah etki etmiyor ki.
Kanka hayır, bizonu zaten şeyden alıyoruz. Önceden başlıyoruz sol tığı adamı görmeden. <laughs> Yanlışlıkla kesersek kestik. Adam saklanın diyor. Okey okey okey.
Oğlum niye saklanıyoruz? Adam bizi görüyor.
Kanka adam hile amına koyayım. Gel bir agaların yanına gidelim.
Adam görüyor oğlum. Niye saklanıyoruz?
Kanka görsün zaten. Beşimizi aynı anda keserse piçim. Ananın amına koyayım. Ne oluyor oğlum?
Nereden vurdu? Oğlum adam nereden vurdu Efe? Bismillah.
Oğlum ne oluyor şu an?
Vallahi inanılmaz bir an.
Kanka bak taba bas. 2 kilim gözüküyor ya.
Hı.
Onun bir tanesi hile. Nereden baksan 10 kill eder.
Doğru dedim. Ben hala mı?
Bence biz A'yı koruyalım kanka. Boş ver B'yi.
Aa burada burada. Aa hileyi kestim. Hileyi kestim Efe.
Eğil kalk. Eğil kalk.
Ne oldu? Ha, ne oldu? Böyle keserler işte. Ben de ezleyeceğim. <laughs> Of. Of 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 of.
Abi ben de.
Az siktir, Snake Sparrow fullledi hileyi.
Hocam ne diyorlar?
O da hile değil mi?
Daha zorlayıcı yap. Zayıf hile falan yazdım.
Aha Efe geliyor.
Hocam
Geliyor Efe.
dikkat edin.
Geliyor amına koyayım. Dön kanka, racon macon kestik ama.
Hocam bir yazıyor.
Dön amına koyayım.
Oğlum. <laughs>
Bak bak adam duvar arkası falan vur. Kanka Allah. Yarrağı yedik.
Sen orospu çocuğu.
<laughs> Yarrağı yedik. Bıçak bir mid dedi. Okey come.
Aha.
Bıçak kavgası yapacağız. Mid'e gidiyoruz.
Aa mide çağırıyor. Baba koş.
Gel gel, varsa şekliniz mid'e bekleriz.
Gel gel. Abo. Koş.
Girin beyler girin. <laughs>
Gir gir, bir tane birine soktum. Baba siktiler bizi ya. Oğlum.
Bizden bir kill aldık, o da kendi arkadaşını kesti amına koyayım.
Birine soktum da öldük ya. Oğlum tekrar gelsinler Efe ya.
Çağırın hocam çağırın.
Oğlum ben VS'nin ortasında bizon çeksem mi?
<laughs> Allah aşkına ne olur kanka.
Çeksene Efe. Allah aşkına. <laughs> Millete bir tarayayım şöyle. Dur dur.
Adam silahımızı gördü, silahlarınızı iade edin dedi.
Aa adam dur şuraya koyacağım. Tamam bak şimdi. Ananı sikeyim. Oğlum ya. <clears throat>
Siktim kanka bizon alıp.
Oğlum adam gördü ya. Baba saklayamadık. Bütün planlar alt üst oldu. Adam gördü silahımızı ya. Babacım yani YouTube tayfa arkadaşlar. Yani ben anlayamıyorum. Bunlar ne abi, biz ne yaşadık? Hani bu oyunda şeydi? Hile yoktu. CS güncellenmişti. Peki Efecan bir YouTube'a bir selam çak sen de ya. Senin de düşüncelerini merak ediyorum.
Ya YouTube bu ne böyle, bu CS2 hani hack'te oyun duruyordu. Yok işte maç duruyor.
Evet.
Yok işte anal fisting.
Değil mi?
Hani?
Maç duruyor.
Hani? Bizim duran tek şey hayatımız oldu ya.
İşte şey geliyor. Oğlum hep yalan dolan. Alayı kolpa bunların amına koyayım ya. Baba sal. Devam.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz?
Aynen. Bana şuradan bir kaç blok alsana ya.